Estetik cerrahi hızla gelişiyor. Özellikle son on senede birçok yenilik oldu ve artık eskiden hayal bile edilemeyen şeyleri yapmak mümkün. Son teknoloji cihazları ve profesyonel ekibiyle Türkiye'nin en modern ve en kapsamlı estetik ve güzellik merkezlerinden biri olan Femmeplast Estetik Merkezi, yurt içi ve yurt dışından gelmekte olan müşterilerine en güvenilir ve en profesyonel hizmeti vermektedir. Yaptığı işte en iyisi olmalı ilkesiyle hareket eden Femmeplast Estetik Merkezi hizmetleri içerisinde estetik ve plastik cerrahi, genç kalma uygulamaları, saç dökülmelerine karşı çözümler, zayıflama programları ve ayrıca günün yorgunluğunu üzerinizden atmanızı sağlayacak programlar yer almaktadır. Kendinize zaman ayırın.
Yazın e, tabii ki mevsim olarak güneşli ve oldukça e, ten içinde bronzlaşmaya müsait olmasından dolayı biz eğer kişinin ameliyat sahasını güneşe göstermeyecekse ameliyat yapmayı tercih ediyoruz. Eğer ameliyat sahalarını güneşe gösterecekse bu bölgelere ameliyat yapmamayı tercih ederiz. Burada e, yapılabilecek bir ameliyat özellikle giysilerden dolayı ince giysiler, dekolte giysiler ve bikini, mayo gibi giysilerde en büyük problemlerden biri göbeğin taşması, göbekteki çatlaklıklar, karın ve bel bölgesindeki görüntüdeki kişiyi özellikle bayanları rahatsız eden görüntüler ki erkeklerde de aynı bölgede sıkıntılar yaşanıyor. Ve aynı nedenle bize tedavi olmaya, ameliyat olmaya geliyorlar. Doğum yapan bayanda veya doğum yapmamışlarında da kilo almaya bağlı olarak, kilo alıp vermeye bağlı olarak göbek ve çevresinde çatlamalar, göbekte sarkma ve yağlanmalar görülüyor. Aynı şey bel bölgesinde ve basenlerde de beraberinde, bacakların iç kısımlarında, dizlerin de iç kısımlarında da beraberinde görülebiliyor. Bu bölgelerde kişiyi biz muayene ettikten sonra deri kalitesi bozulmadıysa, yani derinin elastikiyet kaybında bir e, elastikiyet kaybı yok ise, çatlaklık yok ise sadece liposuction'la bu bölgede sonuca gidilebiliyor. Eğer deri kalitesi bozulmuş ise, çatlak var ise karın germe yapmak gerekiyor. Burada iki önemli cerrahi tekniğimiz, biri germe işlemi, karın germe işlemi, basenlerin gerilmesi, bacağın gerilmesi. Bir diğeri de liposuction. Biz öncelikli olarak liposuction üzerinde duralım. Liposuction'da biz e, yağ alınacak yerleri ayakta muayene edip değerlendirdikten sonra bu bölgelerin işaretlenmesi yapılıyor. Daha sonra da bu bölgelere hem hasta daha az ağrı çeksin, ağrı duysun, hem de daha az morarma olsun, daha az kanama olsun diye içeriye özel hazırlanmış sıvılar veriliyor. Bu sıvılarla bu bölgeler belli bir oranda şişirildikten sonra bu bölgeden Daha rahat bir şekilde kan, yağ alınabiliyor. Yağ alındıktan sonra, ameliyattan sonra bu sıvıların da yardımıyla kişi daha az ağrı çekiyor ki çoğu zaman hiç ağrı çekmiyorlar. Morarma da son derece sınırlı oluyor ve arkasından bir korse tavsiye ediyoruz. Bu korseyi giydiriyoruz hastalarımıza. Bu şekilde şişlik de oldukça az oluyor. Her ameliyatın olduğu kadar liposuction ameliyatının da diğer ameliyatlardan ekstra bir hayati tehlikesi yoktur. Her ameliyatın hayati tehlikesi aynı şekildedir. Bütün faktörler e, liposuction ameliyatında da vardır. Ekstra bir faktör yoktur. E, yağ embolisi diye zaman zaman söylenir ki bugüne kadar yapılan hiçbir çalışmada liposuction yaptıran kişilerde yağ embolisinin fazladan görüldüğüne veya bu riskin arttığını gösteren hiçbir bulguya rastlanmamıştır. Kesinlikle yapılabilir. Hatta karın bölgesinde fazla yağlanma varsa biz karın gerdiğimiz alanında yağlarını liposuction tekniğiyle alıyoruz. Bel bölgesindeki yağları alıyoruz ve basen bölgesinde yine liposuction'la şekillendirdiğimizde karın bölgesinde yapılan ameliyat kendini daha iyi gösteriyor. Kişi bir bütün elbise giydiğinde veya pantolon giydiğinde karın bölgesi, bel bölgesi oldukça düzgün bir şekilde kendini gösteriyor ki kişi için bu daha moral verici, kendi özgüvenini arttırıcı ve rahat bir şekilde dekolte giysisi girmesi yönünden de faydalı olmakta. Ameliyattan sonra eğer karın germe ameliyatı olduysa kişi altı hafta kadar ağır kaldırmaması gerekiyor ve erken dönemlerde biz üç dört hafta sonra normal yavaş yavaş yürüme, yürüme sporlarına da başlatıyoruz. altı haftadan sonra her türlü spora başlatıyoruz. Ki bunlarda e, istisnai olarak yapması gereken onun dışında çok ciddi bir şey yok. Ağırlık taşımaması yeterli veya çok fazla ani bel bölgesinin hareketlerini yapmaması yeterli. on on ikinci günde dikişler alınıyor. Karın germe ameliyatında da eğer çok fazla sarkma var ise göbek yerinde değiştirerek daha düzgün bir göbek ve karın bölgesi görüntüsü elde ediyoruz ki kişi için bu son derece faydalı oluyor. Ayrıca kalçaların kenarlarında da fazla sarkma varsa bunlar da karın germeye dahil edilerek kalça bölgesi de daha düzgün bir hale getiriliyor. iki gün, üç, iki ila üç gün hastanede kalıyor hastamız. Daha sonra hastaneden taburcu ediyoruz. on on ikinci günlerde e, dikişleri ki genelde deri altından yapılıyor. Bir iki tane dikiş oluyor, onları alıyoruz. Ve zaten yedinci sekizinci günlerde rahat bir şekilde burada dolaşıp işlerini görebilir hale geliyor hasta. Bu işlerini görebilir dediğim tabii ağırlık taşımak değil. İşte bir yerlere gidip bir şeyler bakmak isterse, dolaşmak isterse bunları günde birkaç saat yapabiliyor. Gerek karın germe, gerek liposuction, gerekse diğer estetik ameliyatları olmak isteyen hastalarımız bizimle telefonla veya internet üzerinden irtibat kurduktan sonra durumlar hakkında bilgi ediniyoruz. Gerekli e, Problemlerine yönelik tedavileri anlatıyoruz ve geldiklerinde havaalanından alıp hastanemize getiriyoruz. Hastanede tedavileri, ameliyatları tamamlanıyor. Birkaç gün hastanede kaldıktan sonra ister yakınlarının yanında, isterse bir otelde e, bu on on iki günlük tedavi sürecini tamamlıyorlar. Dikişleri alınıp pansumanları da açıldıktan sonra on on iki günlük süreç zarfında rahat bir şekilde e, evlerine, ülkelerine geri dönebiliyorlar. Aramak isteyen ve tedaviyle ilgili bilgi edinmek isteyen hastalarımızı bizim telefonlarımıza bekleriz.